Herkese selam. Bugün de yine bir ekran ayarlarıyla alakalı bir şey paylaşmak istedim arkadaşlar. Bununla ilgili olarak şöyle bahsedeyim sizlere. Ekranın koyu ve açık renk, yani şu şekilde beyaz, sonra koyu veya otomatik sistemiyle alakalı, yani görünümle alakalı bahsetmek istiyorum. Şimdi burada ekran koruyucu ayarlarımız var. Şurada görmüş olduğunuz gibi işte saat 1, saat 2 ve saat 3 şeklinde şu şekilde görseller mevcut oluyor. Yani ekranınız kapalıyken bu saatlerden biri çıkıyor. Benim kullanmış olduğum saat 2 yazan ekran koruyucu veya kapalı olarak da yapabilirsiniz. Yani radyoyu kapattığınızda ekranınızda bu şekilde saatlerden biri gelmesini istiyorsanız. İkincisi parlaklık ayarı, zaten üstte görmüş olduğunuz gibi bu şekilde arttırabilirsiniz, düşürebilirsiniz. Bilmiyorum, size kalmış. Görünüm modu da şuradan mesela şu ekran şu anda mesela otomatikte, yani gündüz olduğunda bu şekilde ve karanlık ortamı akşam olduğunda da kararan bir ekran var. Yani şu şekilde oluyor. Şu şekilde açık, yani gece ve gündüz olarak bu şekilde gidiyor. Yani şurası da değişiyor aynı zamanda, da koyu yaptığımda bakın bu da koyu oluyor. Yani bu genelde ben bunu otomatikte bırakıyorum. Otomatikte bıraktığımda mesela kapalı alanlara girildiğinde veya akşam olduğunda algılıyor otomatik sistem. Veya alt geçitten tünelden geçerken dahi şu şekilde koyu moda alıyor ki gözünüzü almasın diye. Ben bunu otomatikte bırakıyorum. Otomatikte kullandığımda zaten hiçbir şey yapmama gerek kalmadan gündüz ve gece kullanımında otomatik olarak kendini ayarlamış oluyor. Araç gösterge parlaklığı dediği de şu kısım oluyor arkadaşlar. Şimdi şuradan parlaklığı arttırdım. Bakın şu anda %100'e getirdim. Şu anda %0'a getirdim. Ben bunu %50'de kullanıyorum. Gayet yeterli oluyor yani. Bu şekilde onu da gösterebilirim sizlere. İkinci olarak versiyon dediğimiz buradan araç versiyonu, multimedya detayları, işte fabrika ayarlarına zaman tümünü varsayılanı sıfırla gibi seçenekler var. Yani telefonumuz, tabletimiz veya bilgisayarımız gibi. Buradan araçla ilgili güncellemeleri kontrol edebiliyoruz. Şu anda kontrol ediyor, bakıyor, varsa güncelleme bana bildiriyor. Şu anda bir güncelleme yok. Multimedya detaylarına geldiğimizde de şuradan özete baktığımızda yazılım detaylarıyla alakalı bize bilgileri veriyor arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz gibi seçmiş olduğum saat kadranında bu şekilde gözüküyor. Şöyle ışık vurduğu için biraz parlıyor olabilir. Onu da göstermek istedim. Yani kapattığımız zaman bu şekilde gözükecektir veya komple kapalı siyah ekran görebilirsiniz. Bugünkü konuyla ilgili sistem ayarları ile ilgili bazı şeylerden bahsetmek istiyorum size. Sistem diye tıkladığınızda şurada net yazan kısımda mobil veriyi açıp kapatabiliyorsunuz. Yakınlarınızda bir Wi-Fi ağı varsa bunu bağlanabiliyorsunuz. Genelde bunu araç güncellemeleri yaparken kullanmak sağlıklı olabiliyor. Yani daha çabuk oluyor ve aynı zamanda aracın internetinden yemiyor. Biliyorsunuz bunun internet kapasitesi sınırlı içerisindeki hatta. Aylık olarak otomatik yenileniyor. Yanlış değilsem de 6 yıl mıydı 8 yıl mı bunu BYD herhangi bir ücret talep etmeden bize sunuyor. Kişisel erişim noktası olarak araçtan paylaşım yapabiliyoruz. Yani internetini açabiliyoruz. İşte burada bağlı cihazları görebiliyoruz. İşte uzaktan kumanda etkin dediği de bu şey mobil uygulama ile ilgili kısım. Yani bunu etkinlikten çıkardığımız zaman uzak bağlantı kuramıyor olacağız, bilginize. Ses ayarları ile ilgili kısma geldiğimizde bakın şurada müziği nerede hissetmek istiyorsam önü seçersem görmüş olduğunuz gibi ön tarafa ağırlıklı veriyor. Arkayı seçersem arkaya ağırlıklı veriyor. Şuradan kişiselleştirebiliyorum. Tutup işte şu tarafa çekebiliyorum gibi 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 seçenekler mevcut. Ondan sonra şu ses ayarını mesela yapabiliyorum. Yine bunu ortada bırakalım. Şöyle bir sıfırladım bakayım. Sıfırlasın şöyle. Yani ben tüm araç seçiyorum. Tüm araçta sesi iyi bir şekilde algılamak için bunu tercih edebilirsiniz. Böyle bir ayar var. Medya ses seviyesi, telefon ses seviyesi işte gibi kısımları buradan yükseltebiliyorsunuz. Ekranı zaten anlatmıştık. Şurada uygulamalarla ilgili kısımlar var. Araçta yüklü uygulamaları buradan kontrol edebiliyoruz. Saklama alanımızı buradan bakabiliyoruz. Ön belleği temizleyebiliriz. Temizleyelim. Ön belleği temizleme. Bu tüm uygulama ön belleğe alınmış verileri temizler. Temizlesin yani. Güvenlikle alakalı kısım var. Ekran güvenliğiyle alakalı kısmı bize bildiriyor. İzinlerimizi buradan görmüş olduğunuz gibi izinlerimizi buradan yönetebiliriz gibi. Burada daha fazla kısmına tıkladığımızda otomatik zaman senkronizasyonu açık, 24 saat dilimi, işte varsayılan klavye, klavye ayarları, işte bellekten oynatma gibi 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 burada seçenekler mevcut. Şurada bir bildirimimiz gözüküyor. Bakın yani bu ses güncellemesini yaptım aslında ben. Dilleri güncellemediğim için yine bildirim gözüküyor. Bakın şu şekilde bildirimlere geldiğimde Buradan ben Türkçeyi zaten güncellemiştim dil ayarını. Bu dil ayarını güncellediğim için yanında güncelle diye çıkmıyor. İngilizce, Amerika İngilizcesi, geleneksel Çince ve Çince olarak gözüküyor. Hani bunları silebilirsiniz. Yanında sil işareti var, görüyorsunuz. İsterseniz bu şekilde durabiliyor ama işte bunlar böyle güncelleme olduğu için yanlarında şu şekilde kırmızı noktalar var. Bu sebepten dolayı yani orada bildirim gözüküyor. Zaman zaman bunları kontrol edebilirsiniz yeni güncelleme varsa diye. Ses bölgesi ayarları dedi. Araca sesli komut verdiğimiz için şu ön iki koltuktan ses algıladığını gösteriyor burada. Ses iletişim hacmini, işte ses dilleri diye seç. Ses dillerinden İngilizce, Türkçe veya Çince'yi seçebiliyorsunuz. BYD sesli asistanını yetkilendir diye bir kısım var. Bu sesli alanı yetkilendirmeyi kapatırsanız sesli olarak komut edemeyeceksiniz. Bununla alakalı. Burada da gizlilik ayarları var. Kullanıcı geliştirme programına katılmış olurduk bu konuyla ilgili. Verileri sil diyebiliyoruz aynı zamanda. Ses becerisiyle ilgili kısma tıkladığımızda da yani burada vereceğimiz komutları, yani tamamen yapay zeka olarak çalışmıyor araç. Onunla alakalı da bir mesela işte klimayı açın, fan hızını azaltın, işte ön camın buz çözmesini açın gibi gibi araç kontrolleriyle ilgili ekranda bu şekilde bilgiler var. İşte tavanı kapat, güneşliği kapat. İşte Bluetooth telefonla ilgili işte şu kişiyi ara mesela orada Oktay, işte atıyorum Ahmet'i ara, Hakan'a telefon et işte mesela. İşte kişinin kartını görüntüleme bölümü var. İşte iş irtibat defterini, yani bunları sesli komutla söylediğinizde direkt algılıyor. Ama farklı bir şeyler söylerseniz tamamen yapay zeka moduyla çalışmadığı için bu şekilde bir şey yapmıyor. Medya oynatma ile ilgili işte söylenebilecek, algılayabilecek kelimeler işte şu FM'i aç, işte 104.5 aç, radyoyu duraklat, radyoyu çal, radyoyu kapat gibi. İşte klimayı aç mesela, klimayı açıyor, klimayı kapatıyor. Sıcaklığı arttırıyor, sıcaklığı, fan hızını vesaire düşürüyor, arttırıyor. Sistem çalışması ile ilgili işte o kısım burada. Sesi 12'ye ayarla, işte ekranı çevir, ayarları aç. İşte BYD asistanı kapat. Ekranı daha parlak yap gibi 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 burada seçenekler mevcut. Bunları da buralardan inceleyerek görebilirsiniz. Vereceğimiz komutlar bunlar arkadaşlar. Diğerlerini çok fazla algılayıp sizlere bir dönüş yapmıyor. Daha önce sanki böyle bir video vardı. Hatırlıyorum YouTube'larda ama ben de kanalımda olsun istedim ve paylaşmak istedim sizlerle.
Şimdi görmüş olduğunuz gibi şarjım %40. Yani bunun daha düşük olduğunu, yani sınır değerlerinin altında olduğunu düşünelim veya sıfıra geldiğini düşünelim. Yani buna bildiğim kadarıyla araç izin vermiyor. %10'un 15'in altına düşmeye müsaade etmiyor. Bu %10 ya da 15 tam net rakamı hatırlamadığım için buraya geldiğinde ev modunda da kullansanız bu araç hibrit moda geçiyor arkadaşlar. Bununla alakalı çok zorda kaldınız. İşte kamp yapıyorsunuz, çadırdasınız, hani işte kampa gittiniz, ormana gittiniz. Araçtan dışarı elektrik veriyorsunuz. Biliyorsunuz bu şekilde bir özelliği de var bu araçların. Yani şarjınız bitti, sıfıra düştünüz, daldınız, gittiniz. Bununla alakalı aracınızda da benzin var haliyle diyelim. Araç çalışır konumdayken aracınızı gaza sonuna kadar basıyorsunuz. Buraya bastığınızda tabii bir şey etmiyor. Altta bir mandal gibi kısım var, yani bastığınızda altında böyle hissedersiniz. Oradan daha ileri doğru ayağınızı son hadde basıyorsunuz. Biraz beklediğinizde şu anda gaza basıyorum. Bakın arkadaşlar. Şu anda gösteriyorum, boşta güç üretmedi. 39'du biliyorsun. Gazdan ayağımı çekince duruyor. Gaza bastığım zaman basılı tutuyorum şu an. HEV modunda bunu yapıyor. Gaza basılı tutmak bakın eksi eksi boşta güç üretme aktif olarak gözüküyor. Şu anda boşta, yani benzinden kendini şarj ediyor. Normalde bunu yapmak mantıklı değil. Ama nedir? Bunu çok zorda kaldınız. Kamptasınız, karavandasınız, bir yere gittiniz. Yani dışarıda elektrik verdiniz. Aracın şarjını sıfıra düşürdünüz, bitirdiniz. Bu şekilde bir işlem olduğunda bu kısa süreli sizi hayat kurtarır. Yani yol almanızı sağlar. Bir de şöyle kısa bir bilgi vermek istiyorum. Üç parmağımızla ekrana dokunup şu şekilde yukarı aşağı hareket edersek klimanın sıcaklığını ayarlıyoruz. Şu şekilde sağa ve sola da itersek fan hızımızı ayarlıyoruz. Bu da güzel ve önemli bir bilgi. Yani kısa olarak şuralarda aramaktansa veya şu şekilde bastığınızda zaten burada oluyor da bununla alakalı da kısa bilgi olarak belki yolda giderken veya bir şey yaparken rahatlık ve kolaylık olabilir. Bilgilendirme amaçlı sizlerle paylaştım.